Arkadaşlar Japon gülüm çok güzel açtı. Harika. Bu sene beni çok mutlu etti. Gerçekten sürekli biri kapanıyor, biri açıyor. Bakın üzeri, bakın üzeri tomurcuk dolu. Şöyle gösterebilirsem. Bakın üzeri tomurcuk dolu, çiçek dolu, açmış, açacak olan bir sürü. Allah'ım şu güzelliğe bak. Bakın şöyle kocaman bir ağaç oldu. Çok seviyorum. Çok güzel. Harika bir çiçek. Hemen tutuyor hanımlar. Hemen bir dal kopar, toprağa koy. Hiç suya koymana gerek yok. Hemen tutuyor. Çok güzel, harika. Şöyle sabah sabah onu izlerken bir video çekeyim dedim hanımlar. Maşallahınızı alırız inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.